Kadir Bey bir de diyorsun ki orada dün kavga yok, dövüş yok, o yok, bu yok diyorsun. Anladığım kadarıyla Ayşe Hanım'dan zaten kavga dövüş yok da kavga dövüş sende. Dövmek sende. Ondan sonra da diyorsun ki kavga yok, dövüş yok, bu kadın niye gitti? Niye gitmesin? yirmi yedi sene çekmiş, hiç gitmeyecek zannettin herhalde Kadir Bey.
Hayır saati. Ee, bu hastalığa bulaştıktan sonra oldu.
Hangi hastalığa?
Şeker hastalığı çıktıktan sonra.
Kaç yıldır şeker hastasısın sen?
Ortalama on senedir.
on senedir.
Ama daha önceden de varmış.
Diyelim on beş sene hadi.
Hayır hayır çok önceden askerden beri varmış.
Varmış.
Çünkü benim başım şiddetli ağrıyordu. Şiddetli şiddet başım ağrıdığı zaman şekeri ölçüyorum. sekiz yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz elli.
Kadir Bey sen ilk evliliğini yaptığında da şeker hastası mıydın?
Nasıl?
İlk evliliğini yaptığında da şeker hastası mıydın?
Tabii askerden sonra olduğu için.
Onu da mı onun için dövdün yani? Şeker hastası olduğun için mi dövüyorsun bu kadınları?
Ya şekerim çıktıktan sonra saat hatırlamıyorum.
Ha, o zaman bütün şeker hastaları e, kocaları dövüyor. Kadın şeker hastasıysa o da kocasını.
Ne yapalım, şeker hastası, yapacak bir şey yok diyelim.
Ne yapalım? Tabii. Niye? O zaman şöyle kendini bilmiyorsun ama kadını dövüyorsun. Gidip annene zarar vermiyorsun. Kendine zarar vermiyorsun. Kadını dövüyorsun ama. Madem şekerin çıktı, kendini kaybettin, hiçbir şey hatırlamıyorsun. Annene el kaldırmıyorsun. Tabii kaldırma, Allah korusun da. Kendine de zarar vermiyorsun. Zavallı Ayşe'yi dövüyorsun. Buna ne diyeceksin ve öbür kadını dövüyorsun. Bu da bilinçli bence.
Bir de tabii saldırganlık çıkınca değil de düşünce olur şeker hastalığında.
Hayır bir de saati.
Ama bir tek karşı karısına mı saldırganlaşıyor hocam?
E işte yani evet.
Senin e, köyde arkadaşların var mı?
Köyde yok.
Hiç oturup kalktığın, kahve içtiğin kimse yok mu? Çay kahve içtiğin.
Serik'te var.
Ha, Serik'tekini diyorum.
Evet.
Onları dövdün mü hiç bugüne kadar?
Yok kızdırmıyorlar ki saat onlar.
Ha, o zaman
Şiddet.
<chuckles> İşte.
asıl mesele bu.
Tabii.
Yani sen şekerden değil, olur olmaz bir şeylere kızıp kadını dövüyordun.
Estağfurullah.
Öyle olsa şekerim çıktı deyip kahvedeki adamı da dövmen lazım.
Tabii.
Gücü yeteni mi dövüyor? Gücü yettiğini mi dövüyor?
Ha, ya da gücü yeteni dövüyorsun. Ya yirmi yedi yıldır zaten gitmedi gitmez diye düşündün sen de öyle olmuyor. Şimdi kayınbiraderi dün bağlandı, dedi ki Serap Hanım siz dedi hiç dedi onun evini gördünüz mü dedi. Benim ablam ne şartlarda yaşadı, çöp ev gibi dedi değil mi? Öyle bir şeyler söyledi.
Evet, evet.
Ekibim gitti.
Evet.
Senin evini çekti.
Evet.
Sevgili seyirciler, Allah rızası için şu eve bir bakın. Bu kadın o evde nasıl yaşamış? Zaten diyor ki iş yapmıyordu, yemek yapmıyordu ama kadın neresinden tutsun o evin? Bir senedir kadın yok o evde.
Evet.
E bu evin hali ne?
E kadın olmadığı için.
E annen var ya.
Annemin evi ayrı.
E canım bir gelip yardım etseydi ya.
Hayır, saati ben iki, iki ay rahatsız oldum. Ayağıma tel batmış, haberim yok. Ayağım şişiyor.
Ee, şekerden dolayı ayak kesecekler doktorlar.
Allah korusun. Kadir Bey.
Hayır derler ya, aslan yattığı yerden bellidir. Yani eşin yok ama sen o evde yaşıyorsun. Daha görmedik ama dur bakalım.
Hayır, ayrıca da bir senedir o kadın yok. Yani senin kayınbiraderin en az bir senedir o eve ayak basmadı.
Tabii.
Nereden biliyor? Geçmişten biliyor. Çünkü ablası oradayken de o ev öyleydi. Evi görelim.
Kadir Aktürk ve Ayşe Aktürk çifti yirmi altı senelik evlilikleri boyunca işte arkamda görmüş olduğunuz bu evde yaşıyorlardı. Ta ki Ayşe Hanım bir sene önce evi terk edinceye kadar.
Peki Kadir Aktürk nasıl bir evde yaşıyor?
Evin bahçesine ilk girdiğimizde kartonlar, tahtalar, atılması için aslında ne ararsanız hepsi burada bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafımda ise alkol şişeleri bulunuyor ve Kadir Bey bize alkol kullanmadığını söylemişti.
Bahçe çer çöp dolu. Peki ya evin içinde durum nasıl?
Evin içerisinde çok ağır bir koku hakim. Aslında bu evin içerisinde nefes almak çok da mümkün sayılmıyor. Lambalar, floresanlar, ayakkabılar, eşyalar, tamir eşyaları ne ararsanız bu evde mevcut. Salona girdiğimizde de yine her eşyadan çifter çifter, üçer tane, dörder tane görüyoruz. Parmağımızla burayı kontrol ettiğimizde tozdan da durulmuyor ve burası Kadir Bey'in uyuduğu oda. Ancak bu odada da uyuyabilmek çok mümkün gözükmüyor.
Kadir tam bir istifçi çıktı.
Tencereler, tavalar, çaydanlıklar, kaşıklar, çatallar hepsi hiç hijyenik olmayan bir ortamda yerde. Burada yağıyla birlikte bırakılmış bir tava gözüküyor ve tavayı koyduğumuz ocak da oldukça pis ve kötü durumda. Zeytinler bidonlara konulmuş ancak bu zeytinlerin hemen yanında biz örümcek ağlarını görüyoruz. Poşetlerin üzeri sararmış, duvarlar dökülmek üzere.
Sanki ev değil, hurda dükkanı.
Ardiye olarak kullanılan bir oda var ve bu odanın içerisinde aslında ne ararsanız bulabilirsiniz. Kadir Bey'in evi görmüş olduğunuz gibi hiç hijyenik olmayan, yaşanılabilir bir ev maalesef değil. Hatta dışarıya çıktığımızda derin bir nefes alıyoruz.
Aman Allah'ım. Ee, arkadaşlar muhabirimiz Sude'nin sağlığı iyi mi? Ya hakikaten maskeyle falan.
Tetanoz aşısı oldu mu acaba?
Tetanoz aşısı oldu mu? Yani Kadir Bey Allah'ını seversen. Bu nedir bu evin hali böyle?
Ama bu bir senelik o ev değil.
Yok yok bu bir senelik falan değil. Senin kayınbiraderin nereden bilsin, bir senedir adam gelmiyor ki oraya.
Ne bir senesi? Dört beş senedir gelmiyor o benim evime.
E dört beş sene önce geldiğinde de böyleymiş işte.
Ama bir, bir sefer geldi yirmi altı senede.
Ka- Ka- Kadir Bey, yani Kadir, Kadir Bey,
yirmi altı senede altı, altı sene düşmanlık çekti bize.
Kadir, Kadir Bey, bunu açıklamanın tek yolu biraz rahatsız olduğunuz, bizim takıntılı veya saplantılı, işte obsesif kompulsif dediğimiz hastalığın bir türüdür bu.
Hayır hayır ben tamirciyim.
Tedavi görmeniz lazım. Yok bu tamircilik böyle olur mu tamircilik ya?
Ama tamam dükkanı tutun o zaman, dükkanı tutun.
Hayır bu istifçilik.
Evde.
Bu
Kim, biz mi
Evet
yani bu bir
tutalım dükkanı?
işte.
rahatsızlık hocam,
E ben nerede yapayım
Aynen rahatsızlık işte,
net net rahatsızlık.
tamiratı?
saplantılı e, rahatsızlık.
Bize bir dükkan tutun diyor bana diyor. Biz niye?
Ama tamam.
Yahu sen burada yine tamiratını yap ama insan gibi oraları bir at, bir şeyi at mesela. Yani aynı.
Saati gidiyor orada. Mak
Şimdi diyorsun ki bak kayınbiraderinle ben senin küs kavgalı olduğunu söylemiyorum. Kayınbiraderim diyorsun en az altı senedir benim evime gelmiyor. Bu adam, ben şuna getiriyorum lafı.
evet.
Bu adam altı sene önce en son geldiğinde de bu ev bu vaziyetteymiş. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hayır o yoğdu.
Nereden biliyor o zaman, gidin bakın çöp ev dedi.
Ya ne çöp evi?
E çöp ev.
Ya mutfağı erkek mi temizler?
Ya <laughs> mutfakta
Tamam dur dur yirmi altı sene. Kadın niye temizlememiş?
kadın mı bu hale getirdi bu evi?
Nasıl? E kadın yirmi altı senelik ev o.
Kadın mı bu hale?
Bir günlük iki günlük ev değil. Tamam bir iki günlük evse
Kim bilir?
Hayır sen bu eşyaların satın mı alıyorsun yoksa bir yerden mi topluyorsun?
tamam. Yok getiriyorlar, getiriyorlar tamir ediyorum.
Mesela çöpten falan mı alıyorsun? Çünkü orada orada mesela çocuk oyuncakları falan da var. Bulduğun her şeyi evinde mi istifliyorsun?
Hayır o benim torunumun oyuncağı. Olur mu hiç?
Torunun giriyor mu o eve?
Geliyorlar tabii.
Hani gelmiyorlardı, göstermiyorlar dedim.
Hayır e, şu ne diyeyim sana kurbanda bile benim evimde yediler içtiler.
Ya ne bileyim birinin de bu evin ucundan tutması lazım tabii de.
Yani kadın olmayınca erkek nereye kadar temizleyecek?
Serap Hanım tutar tut tutar ama adam tut, aldığı hiçbir şeyi atmıyor ki dışarı.
Yok yok bu ev hep böyleymiş.
Yani bunlar biliyorsunuz gereksiz bütün eşyaları ev, evlerinde barındırırlar. Bir parça kürdanı bile atmazlar. Atamazlar ki.
Var var öyle bir durum var yani. Ee, mesela alkol kullanmıyorum dedin.
Hayır o şişeleri ben hurdacılık yapıyorum, alıyorum.
Bak topluyor.
Hatta onu satan kişiye de e, çağırabilirsiniz veya telefon açabilirsiniz.
Komşumuz.
Şunun haline bak.
Telefonu var.
Canlı yayınımız hazır mı arkadaşlar? Şimdi e, eşin Ayşe.
Ayşe.
Sen geri dönsün istiyorsun.
Evet.
Bu eve dönsün istiyorsun.
Ya döneceğim zaten. Akşam anneme telefonu açmış. Anne demiş niye oraya kadar gitti demiş. Ama benim buraya geldi. Bir erkek bir evi ne kadar temizleyebilir?
Peki, e, peki Kadir Bey,
Hatta kardeşine bile telefon açmış sen niye konuştun diye. Benim kocam tamirci diye.
şu dışı... Ha, o da evin bu halinden rahatsız değil mi diyorsun yani?
Hayır, çeki düzen verildiği zaman o e, paspaslar maspaslar ortalıkta. Ben günlük temizleyemiyorum orayı.
Kadir Bey, şimdi sen o dışarıdaki alkol şişeleriyle ilgili dedin ki ben hurdacıyım o yüzden.
Evet.
Peki buzdolabındaki dolu alkol şişelerine
Ha,
görmüşler, çekmemişler çünkü alkol diye ama buzdolabında da dolu alkol şişeleri var, içi dolu yani.
benim şekerimi incelttiği için içiyorum onu da.
He.
O da çok değil.
Yok, dokunur, çok dokunur sakın.
Tam tersi şeker,
Bir de damadım.
Aman hocam buna
şeker barındırıyor.
Şeker hastalığına hiç iyi gelmez.
müdahale edin. Bu, bunun yanlış olduğunu söyleyeyim.
Hayır hayır düşürüyor.
Hiç iyi gelmez.
İnceltiyor.
Yok yok,
Hayır.
Hayır, tam tersi hocam, onda da...
inceltmez.
Yüksek oranda hem de.
Da şeker var tabii.
Ha, bırak şimdi sen inceltiyorum, inceltiyor diyor.
Damadım da gelip damadım da içiyor ondan.
Tamam işte içmiyorum deme o zaman.
Hayır. El gibi alkolik değilim.
Canım alkoliksin demiyoruz ama hem şekerin var. Diyorsun ki ne yaptığımı bilmiyorum. Belki de senin alkol tüketmemen lazım ki öyleymiş. Ondan sonra da ne yaptığımı hatırlamıyorum, kadını dövüyorsun.
Şeker, şeker dengesini tamamen alt üst eder alkol.
Sor ki niye dövdüm diyorsun ondan sonra.
Yani kesinlikle ileri derecede diyabet hastasının alkol almaması.
Diyordum içelim içelim etmeyin yani bu kadar da kara cahil değiliz.
Peki şimdi bir şey soracağım Kadir Bey.
Evet.
Şimdi Ayşe Hanım canlı yayında.
Evet.
Yanında da muhabirimiz Sude var, Sude Özer.
Tamam.
Ee, şimdi ona bir döneceğim. Önce de Sude'ye soracağım.
Tamam.
Ee, Ayşe Hanım merhaba, Sude merhaba.
Merhaba. Merhaba, iyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkürler. Şimdi gördünüz değil mi Kadir Bey'in yaşadığı evi? Daha önce de Ayşe Hanım yaşıyordu o evde.
Evet. Serap Hanım, ev e,
Bir de Ayşe Hanım'ın yaşadığı evi bize tarif et. Temizliğini, düzenini, tertibini.
şöyle, eve gittiğimizde biz bugün gerçekten çok zor anlar yaşadık. Çünkü nefes alabilmek çok zordu. Zaten adım atabileceğimiz çok fazla yer de yoktu. Aslında evin içerisi çok büyük ancak her yerde o kadar fazla eşya vardı ki biz evin içerisinde gerçekten hareket dahi edemedik. Ve zaten çıktığımızda da çok derin bir nefes aldık. Sonrasında Ayşe Hanım'ın kapısını çaldık. Onun yanına geldiğimizde ise şu anda burada kahvemizi içtik. Rahat bir şekilde temiz bir ortamda oturuyoruz. O yüzden bu durumun çok fazla Ayşe Hanım'la alakalı olduğunu biz düşünmüyoruz Serap Hanım.
Evet, bence de. Yoksa Ayşe Hanım bir senedir o evde yaşıyorsun. Eğer sen bu tarz bir kadın olsan o evi o halde tutacak, orada da olması lazım. Sude geldi, gözleriyle gördü.
Saate evi temizlemiyor ki. Saate çok tartışmalar onun için başlıyor.
Yahu evde adım atacak yer yok. Neresini temizlesin? O kadar eşya biriktirmişsin.
Ya nasıl temizlenecek?
O kadar eşya biriktirmişsin ki kadın hepsini...
Paspaslar alınır, silkilir. Ev bir süpürülür.
Evin temizlenmesi için bütün eşyaların bir atılması lazım.
Sırtlar bir yere toplanır. Olur mu hiç?
Tabii.
Ayşe Hanım,
Önce üç
En az üç kamyon
ben Ayşe Hanım'a
kamyon
herhalde orada.
soracağım.
atılması lazım.
Ayşe Hanım, senin kocan istifçi mi?
Aha, efendim.
Yani sen bir şeyleri temizlemeye, atmaya kalktığında sana hayır mı diyordu, attırmıyor muydu?
İyi, iyi yayın.
Ha. Sağ ol, sağ ol.
Ee, evet, sizin gibi eskifçi o adam. O adam bir şey attığın an o kavga çıkarıyordu.
Hı.
Bir şeyi ben dışarıya koyduğum an çıkarıyordu.
Hı.
Ben o adamla muhataplı değilim. Ben seninle muhataplıyım. Ben o adama çok hak verdim, çok hak tanıdım. Ama düzelmedi.
Hı.
Şimdiden sonra o yoluna ben yoluma.
Hı. Niye ana, ana aradın gece?
Hayır, sen millet yetmiş, seksen bin kişinin içine rezil oldun. Ben onun için aradım.
Ben niye rezil olacağım? Benim yaşadığım hayat belli.
Oğlum rezil oldu dedim ben. Ben döneceğim demedim hiçbir zaman için. Döneceğim demedim hiçbir zaman için. Ben kardeşimi de aramadım.
Pekala niye kaçıyorsun? Gelip anlaşmalı şekilde boşansak ya.
Ben nereye kaçıyorum? Benim o, durduğum yer belli, oturduğum yer belli.
Telefonu niye red, e, engelledin?
Şuraya konuş Kadir Bey, bak şu e, kameraya konuş bak.
Evet.
Ha niye o zaman telefonumu engelliyorsun?
Engellerim. Evet. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Niye? Öyle işine gelmiyor çünkü. İşine gelse konuşursun.
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Benim seninle konuşacak telefonum yok.
Ya seni aldığım güne lanet olsun. Sebep olanlar kebap olsun. Çorlar çocukları gülmesin.
Kebap olsun.
Çünkü sen benim başıma bela geldin.
Ben çok gittim, çok geldim. Arkamdan gelmeseydin, dilekçeni verip ayrılsaydın.
Pekala o kadar ben ayrılma verdim. Dilekçeler geldi. Niye yırttın iş yerinden?
Yırttıysam onu gidip öğrenmesi çok zor değil.
Niye?
Gidiverip öğrenirdin.
Hayır gözümün önünde yırttın. Gözümün önünde çatla patla dedim.
Yırttım, tamam yırtmadım demiyorum.
Ben boşanmayacağım dedim.
Ben yırtmadım demiyorum, yırttım. Ama o şeyi gidip adliyeden öğrenebilirdin.
E niye yırttın o zaman?
Gidecektin orada söyleyecektin sen.
Hayır öyle bir şey yok.
Yok değil, var. Her şey var.
Ha her şey varsa sen yoluna ben yoluna.
Her şey.
Gel şurada karşılıklı konuşalım.
Evet.
Ne iş yaptığını akşama kadar işten gelip yatıp Ayşe evi temizle dediğimde pekala sen niye yatıyordun?
Benim benim sorduğum sorulara cevabı düzgün vereceksin.
Sen niye temizlik yapmıyorsun? Erkek mi yapacak temizliği?
Senin evin neresini temizleyen ben, nereden tutayım, nereden başlayayım ben?
Ya etme Allah'ını seversen, babanın evinde tenceren, çay te, çaydanlığın bile yoktu. Ben her şeyi gör diye koli koli sıfır sıfır aldım ha.
İstemiyorum, koli koli de istemiyorum, seni de istemiyorum.
Ya hadi git konuşma. Kızı, kızımı bana cephe kurmuşsun, bana kapıyı açmıyor.
Hiçbir şey.
Pekala kızının düğününü yapan kim?
Senin kızın değil mi o aynı zamanda? E yapacaksın tabii, babasın,
Benim kızım.
Allah'ım.
düğününü de yapacaksın.
Bankadan ne kadar?
Hayır sağ solda dermiş. Kızını bile o şekilde.
Bankadan ben sana para çektim, verdim, onunla yaptım düğünü. Kalan parayı da
Ha yirmi beş milyarla düğün yaptın.
o zaman eşya ucuzdu.
Ya sadece dört milyar düğün salonuna verdik. Nasıl veriyorsun sen?
Sen orasını karıştırma. Orasını karıştırma.
Ya Kadir Bey,
Aa karıştırma, sen parayı verdin
Şu andan orası,
hayır kızını evlendiriyorsun.
de.
Baba olarak bir tane evladın var.
orayı
Tabii
Ama
karıştırmayın lütfen.
yapacaksın.
sağ solda benden için diyormuş.
Orayı karıştırmayın lütfen.
Kadir benim kızımın evin eşyasında bir lira parası yok diye konuşuyormuş. Kızıyla beni cephe kurdu.
Sen şimdi Kadir Bey buraya karınla barışmaya mı geldin? Yoksa hesap sormaya mı, içini dökmeye mi, daha çok karıştırmaya mı ortalığı? Hangisi? Barış.
Vallahi kendi gelirse buyursun gelsin.
O zaman biraz böyle şey konuşman lazım. Daha.
Ama bak o da ne diyor o zaman ama. Burada...
Peki ben Ayşe Hanım'ı biraz dinlemek istiyorum.
Hayır.
Ayşe Hanım diyor ki ben şeker hastasıyım.
Efendim. Hı.
Kendimi bilmiyorum ama evde dövüş yoktu, kavga yoktu.
Hı hı.
Ama dövdüm dövdüm, sor ki niye dövdüm?
Orada bir yanlışlık var. Ben bizim üstümüz park, depe.
Hı, hı,
Ben tartıştık biz. Depeye yukarıya gittim geldim, biraz tozdum kafam dağılsın diye geldim.
hı.
Benden kilidi aldı. Evi terk et dedi bana.
Hmm.
Niye? Sen polisi niye çağırdın?
Beni evi terk et dedi. Ben de tamam dedim, terk ederim ama ben bir daha beni döndüremezsin sen dedim. Ben de gittim annesinin
Niye yalan söylüyorsun? O gün
Bir
annesinin telefonundan
geldiğimizde az.
anlatsın Kadir Bey, bir anlatsın rica ediyorum. Evet.
annesinin telefonundan gittim. Telefonu aldım, polis aradım.
Su var burada.
Polis geldiği zaman neredeymiş endik adam? İçeride, ben dışarıda mıydım, o içeride miydi?
Kim?
Kadir Bey içerideydi, kapı örtlüydü, ben dışarıdaydım. Polis geldiği zaman.
Niye yalan söylüyorsun? Polisler geldiğinde sordu. Ayşe Hanım beni kocam dövüyor, öldürüyor, yetişin diyen sen misin ben miyim? O günkü, o günkü polisleri de dinlettireceğim.
Hayır, ben öyle laf demedim. Beni kovdu dedim. Beni tamam dinlet. Beni kovdu dedim. Kovdu dedim.
Ha niye beni dövdü, yetişin beni kocam dövüyor diye gittin?
O polisleri bul da söylet.
Ha o e, yirmi, iki bin yirmi birin e, on birinci ayın otuzunda saat iki buçukta gelen polisleri e, emniyetten istiyorum o zaman konuşmalarını.
İste, tamam iste.
Ha sana da
Ayşe Hanım, Ayşe
İste, onu da iste.
sordu ki darp
Efendim.
Hanım bu yer...
var mı dedi.
Efe, efendim.
Kadir Bey bir müsaade et. Gerçekten sana şiddet uyguluyor muydu?
Evet, evet çok uyguladı. Çok. Kafama artı. Tablet de vurdu. Ben hastanede onu da diktirdiğime dahil arayabilirsiniz, sorabilirsiniz.
Niye yalan söylüyorsun? Düştüğünü, düştüğünü niye tablete vuruyorsun? O zaman pekala beni kocam dövdü diye.
Ama ben onu hastanede düştüm dedim. Hastanede düştüm dedim ben onu. Ama
Niye yalan konuşuyorsun? Öyle bir şey yok.
Ya tablet de orada duruyordu, gidip üstüne kafasını mı vurdu yani?
yok değil.
Hayır tablet değil, kapıya vurdu.
Hani yere düşmüştü.
Yalan söylüyorsun, çok yalan
Kafama tam.
Ha tamam ben yalan söylüyorum da sen doğru söylüyorsun.
söylüyorsun. Evet, ben doğru söylüyorum. Bir de annene babana bağlı, annengil bağlansa ya.
Tamam bağlansın.
Tamam söyle,
Dur bir dakika.
Seri sigorta bağlansın.
bağlansın.
O zaman bekle, bekle.
Tamam.
Bekle çünkü annesi Habiba.
Ben eve, Serap Hanım ben eve bakmıyormuşum, ben eve bir şey olmuyormuş, ben karı kız peşinde koşuyormuşum.
Ben öyle bir kelime demedim.
Ben kumar oynuyormuşum. Şimdi benim aile aile dostumuz, e, onun ortanca kızı, kocası ölük.
Ya orasını ne karıştırıyor?
E, abisi Yılmaz dedi ki, Kadir dedi, ben Manavgat'tan Seri'ye gelinceye kadar dedi, benim bacımın e, bunu da zivleyen, bunu da zivleyen amcasının kızı. Sonra ben neymiş onu gezdiriyormuşum. Ha, TEDAŞ'a götürüyorum, götürdüğüm yerlerde.
Onu, o,
Sen şu detaylara girme, detaylara.
Ama şimdi detaylara
orasını karıştır, orasını
Detaylara
girmediğin
ben onunla...
girme.
zaman
Ayşe Hanım sen yirmi yedi bu yıl nasıl çektin bu adamı?
Evet.
Niye çektin bu kadar?
Evet.
yirmi yedi değil yirmi altı yıldır.
Peki yirmi altı yıl. Bir, bir yıldır ayrılar ya, ayrı
Ha, bir yıl bir yıl.
Hı hı.
yaşıyorlar. Evet.
Hı hı.
Nasıl çektin?
İşte ya çocuğumuz küçük dedim, büyüsün dedim, şöyle dedim, düzelir mi, düzelmez mi diye çok verdim.
Hı.
Beni dövdü, gittim babamın evinde çok kaldım. Babamın orada çok kaldım. Ama en son
Pekala neden dövüldün o gün?
Yani nedeni ne
Ya
Hala bak aynı şeyi
olur?
gerçekten artık yani
söylüyor.
Hayır.
ya
Hala demek istiyor ki, hala demek
ayarını kaçırdı ya Kadir Bey.
Ha tabii ayarını kaçırırız.
istiyorsun ki.
Sus karıcığım, tamam karıcığım.
Neden dövdüm diye bir şey söylenir mi karısına ya insan bunu söyler mi ya?
Sukut durursak Allah'a değil de kuluna mı sukut duracağız?
şey Esra Hanım, ben
Bir de benim dediğim olsun.
Kime ne laf anlatıyoruz ki ya?
pardon Serap Hanım,
E doğru. Kadınlar ellenmez.
Ya Kadir Bey Allah aşkına ya.
Koca gebersin.
Bir bak hala diyorsun ki yani dövdüm.
Ya ama e, her gün dövüyor. Beni hep dövüyor.
Haklıyım demek istiyorsun. Yapma gözünü seveyim ya, çıldırtıyorsun bizi ya.
E tamam çıldırtıyoruz. O her zaman da bir karı dövülmez.
Kadınları da şu an ekran başındakileri de çıldırtıyorsun.
Yani tabii.
E Kadir Bey, karınız sizden güçlü olsa da sinir olduğunda sizi Allah yarattı demese, dövse hoşunuza gider mi?
Nasıl?
Karınız sizi dövse aynı şekilde.
İşte öyle bir erkek olaydım, öyle erkek olsaydık doğru görünürdük.
Hayır işte sizden güçlü olsaydı olur ha, bazı kadınlar güçlü.
Ya tamam endene karşılık da öyle bir öyle bir erkek olsaydık erkek sayılırdık.
Sen hoşuna gider miydi dövse seni?
Serap Hanım,
Yani işine gelinmiyor.
Efendim Ayşe Hanım, efendim.
beni konuşmayacaksan ben o yayından çıkayım.
Kadir Bey bir müsaade et ya Allah aşkına ya. Evet Ayşe Hanım.
Ben tamam o zaman ayrıldım. Şu anda benim bankamda paramı niye çekiyor o? Ben otuz Aralık'ta çık, otuz Kasım'da çıktım evden. dokuz Kasım'da niye benim bankadan paramı çekiyormuş? Bir de onu sorar mısın?
Ha pekala beni ama buna karşılık cevap vermem gerek.
Bir dakika, bir saniye Kadir Bey. Bir, ay bir saniye ben bir şey söyleyeceğim. Aa, ne parası bu? Sizin banka hesabınızda para mı vardı?
Evet, benim bankamda para vardı biraz. Ben o
Peki nasıl, e, ortak açılmış bir hesap mıydı? Nasıl çeker sizin hesabınızdan parayı?
ben ona o benden yanlış, ben onu bir cahil olduğum için benden vekalet almış.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Bir dakika, bir saniye Kadir Bey. Aa, evet.
Ama ben cahilim diyecek.
Benim bankamdaki hesaptaki parayı çekmiş. Bankanın adını da verebilirim.
Verme, kaç lira çekmiş?
Onu kendine sor.
Sen bilmiyor muydun ne kadar paran olduğunu bana?
O var ama kendine sorar mısın?
Kaç lira çektin Kadir?
yirmi beşte fazlası var.
Şimdi Serap Hanım iki bin sekizde on bir...
Bırak iki bin sekizi bırak.
Ama bir dakika bak, vekalet ne için?
Detaylara gitme. Tamam, elinde bir vekalet mi var?
Hayır ve, vekalet verdi. Bak vekalet verdiyse ben onun parasını çekmek için değil.
Ama çekmişsin.
Çektim ama o vekalet ne için verildi?
Ne için?
Ben iki bin sekizin on birinci ayında, şey, sekizinci ayın bu yana ben Ankara diyorum, bırak hep Ankara, İstanbul, Manavgat, Alanya giderek ben taksi tutarak, avukat çağırarak ben bunların masraflarını karşılıyorum.
Mahkeme var.
Bana bir gün olsun bir lira para vermediler.
Ya kadın çalışmıyor ki.
Çalışıyor, iş yerinde çalışıyor. Kim dedi onu çalışmıyor?
Peki sen bu kadının parasını niye çektin?
Ha, parayı niye çektin?
Kaç lira çektin?
yirmi beş bin lira.
Niye?
Niye? Ee, kızının yanına gittim.
Hayır, faiz fazla.
Baba dedi.
Y- Faizde yirmi yedi yirmi sekiz var.
Annem dedi. Annem geri gelmeyecek dedi. Annemden umudu sil dedi. Git parayı çek dedi. Bak şimdi burada yalan gördüm.
Sen de kızın böyle dedi diye gittin çektin.
Ha orada bir cahillik yaptık.
Geri ver parasını kadının o zaman.
Almıyor. otuz gram altın alacağım dedim. Paraya karşılık dedim. Almayacağım dedi. Ha, almazsan yüzüme afiyet.
Niye almıyorsun
Serap Hanım,
Evet.
Bir dakika, bir saniye. Efendim.
ben evden çıkarken artı benim yedi tane çeyreğimi vermeden salmadı.
Altı değil yedi. Pekala öyle bir...
Yedi tane çeyreği almadan salmadı.
O günkü polisler konuşulacak.
Ben ev bir ki sırtı aldım.
Kadir dedi. Bu çeyrek.
O benim elim.
Ya Kadir Bey ne çok konuşuyorsun, bir kadını dinletmedin bana ya.
Ama suç bana...
Ama bitsin de ondan sonra cevap ver.
Ha tamam o zaman olur.
Ayşe Hanım, senin yedi tane üzerinde çeyrek vardı, onları mı aldı senden?
Efendim. Evet, ben evden bir ki sırt aldım. O sırtı benim tek tek kapıda durdu. Tek tek o sırtların içinde ne almış ne gitmiş diye onu bilen baktı.
Hem kovuyorsun kadını hem de ne götürdü diye.
Ha dur konuş.
yirmi yedi yıllık evi onun da. Götürür götürür.
Pekala şimdi cepten geceleri benim cebimden para çalındığını da söyleyeceğim. Günüyle tarihiyle. Tamam konuş.
Ayşe Hanım mı alıyordu?
Evet.
Şey, yalan.
Şimdi bak hepsini hesaplı şekilde.
Şimdiye kadar
Kadir Bey dur ya, Allah aşkına dur ya.
Bu ispatlanacak şeyler değil ama banka hesabındaki para ispatlanır, çeyrekler ispatlanır ama gece cebinden para çalma hususu ispatlanacak bir şey değil Kadir Bey.
Ha, ha dur.
asla ne parasını aldım ne
Kadir Bey
on beş milyar.
pulunu aldım.
müsaade et, Kadir Bey müsaade et.
Ama o konuşup da ben konuşmadığım zaman.
İyi de sen kadını hırsızlıkla suçluyorsun, bir cevap versin, müsaade et de.
Ha tamam tamam tamam.
Cebimden para çaldı diyorsun yirmi yedi yıllık karına.
Tamam.
Ben onu hayatta yapmadım. Sade alırsam bir ekmek parası aldım. Başka hiçbir şey almadım.
Yalan söylüyorsun.
Yalanın mumu yastığa kadar yanar. Herkese sorabilirsin.
Dur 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 seni hiç konuş şey etme. Şimdi ben sen sormayı bırak.
Herkese sorabilirsin.
Benim şu anda hiç cebimden para eksilmiyor.
Sor.
Tamam.
Ha o gitti diye, o gitti diye senin cebinde para
Eksilmez.
Serap Hanım.
eksilmiyor. Kadir Bey bir dakika. Annem dedi ya Ayşe Hanım, annesi de bağlansın diye. Annenle de röportaj yaptık. Ayşe Hanım, kayınvaliden de röportaj verdi. Şimdi bir araya gidiyorum. Dönüşte o röportajı yayınlayacağım.